Ne istemiştin bey amca?
Ya biz e, Rock konserine gideceğiz.
Ya biz seviyoruz böyle rock müziğini falan da. Bir dinlemeye gelelim dedik yani.
Hadi ya, yedim ben de tabii.
Vallahi çok severiz biz rock konserlerini.
En çok kimi dinlemeyi seviyorsunuz peki?
Mesela bir an şey, en çok Arif Şentürk'ü dinlerim. Hani bilir misin? Aman bre deryalar kanlıca. O şarkıyı söyler. O ayrıca benim amcamın oğludur. Ben Osman Şentürk yani.
Yürü git kardeşim, kafamı buluyorsun bizle. Defolun gidin. Sizi görmeyeceğim bu kapının önünde bir daha.
Tamam kardeşim, ittirip durma ya.
Ya, ne diyorsun be?
Yani Osman Aga, yuh diyorum sana ya.
Niçin?
Ya adam hangi rockçıyı seviyorsunuz dedi. Sen de bula bula Arif Şentürk'ü mü buldun ya?
E başka kimseye tanımam ki ben çocuğum. Bilir misin? Arif Şentürk ne kadar güzel bizim Rumeli türkülerini söyler. Aman bre deryalar falan filan.
Ya tamam Osman Aga, bir itirazımız yok da bu Arif Şentürk şimdi rockçı mı?
Aa tövbeler olsun. Asla yani.
E tamam işte onu diyorum ben de. Şimdi bu yarmalar bizi var ya hayatta içeri almayacaklar yani.
E, ne yapacağız peki o zaman?
Ne bileyim abi, bu kılık kıyafet de falso veriyor ya.
E, peşin söyleyeyim, ben kadın kılığına girmem ha.
Ya tamam Allah Allah, ben de meraklısı değilim kadın kılığına girmenin de. Bir rockçı kılığına girmemiz lazım. O isyancı ruhu göstermemiz gerekiyor yani.
Ben isyan misyan anlamam öyle.
Ya öyle isyan değil Osman Aga. Bu rockçıların isyanı zaten dünyayı çekilmez hale getirenleridir genelde.
Aa öyle mi? O zaman ben de onlarla beraberim.
İyi hadi kalk o zaman da şu etrafa bir bakınalım.
Birazdan Scream diye bir grup sahneye çıkacak. Acayip sahne şovları var ha.
Sahneye o Scream maskesiyle çıkan grubu diyorsun değil mi?
Evet, aynen öyle. Resmen uçuruyorlar insanı ha.
Ya hadi Osman Aga hadi çıksana.
Çıkamam be, görmez misin? Kum, kunduz yuvası gibi burası ya. Ah.
Tamam mısın? Ah, Eyvallah gençler.
Bir şey değil amca.
He.
Arif be.
Ha.
Bunun kalabalığı, şuraya bak be. Vallahi iğne atsan yere düşmez. Biz bu kalabalığı nasıl bulacağız Dilek'i? Ha? Yani sanki saman yığınında iğne ararmış gibi.
Ya Osman Aga bir yerden başlayacağız işte, ne yapalım?
Şşş! Tiplere bak tiplere. Ne ka ne ka korkunç tipler be. Eğer Dilek de bunlar gibi isyankar olursa biz bunu nasıl dizginleyeceğiz canım?
Ya Osman Aga ne kadar tantana yaptın ya. Çeneni çalıştıracağına birazcık gözlerini çalıştırsan daha iyi olacak yani.
Hadi çabuk olun çabuk, hayranlar hücum edecek şimdi.
Bre susak, neden itersin beni be? Vallahi kafamı dur. Bre susaklar! Salak susaklar! Sizi buraya ananız babanız niçin gönderdi ha? Siz derslerinizi çalışır mısınız? Ananıza babanıza çekil karışma. Saygı gösterir misiniz? Ne biçim türküler dinlersiniz ha? Siz Arif Şentürk'ü bilir misiniz Arif Şentürk'ü? Ha? Bak aman bre deryalar! Kanlıca deryalar! Biz delikanlıyız! Efemizde boyda yer Biz delikanlıyız. Biz delikanlıyız. Devam devam.
Baba!
Osman Aga tamam bak Dilek'i bulduk. Biraz sakin ol Allah aşkına ya.
Nerede ha?
Ya dur.
Nerede?
Baba dur yapma!
Ne yapıyorsun?